Altıncı kelime İhdina sıratal müstakim. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Evet, nasıl bir yerden bir yere giden yolların ve bir noktadan uzak bir noktaya çekilen hatların en kısası ise en doğrusudur ve müstakimidir. Aynen öyle de maneviyatta ve manevi yollarda ve kalbi mesleklerde en doğrusu, en müstakimi ise en kısa ve en kolayıdır. Mesela Risale-i Nur'da bütün muvazeneleri ve küfür ve iman yollarının mukayeseleri kati gösteriyorlar ki, iman ve tevhid yolu gayet kısa ve doğru ve müstakim ve kolaydır. Ve küfür ve inkar yolları gayet uzun ve müşkülatlı ve tehlikelidir. Demek bu istikametli ve hikmetli ve her şeyden en kısa ve kolay yolda sevk edilen bu kainatta elbette şirk ve küfrün hakikatleri olamaz. Ve iman ve tevhidin hakikatleri bu kainata güneş gibi lazım ve vaciptir. Hem ahlak-ı insaniyede en rahat, en faydalı, en kısa, en selametli yol ise sırat-ı müstakimde, istikamettedir. Mesela kuvve-i akliye, haddi vasat olan hikmeti ve kolay faydalı istikameti kaybetse, ifrat veya tefritle muzır bir cerbezeye ve belalı bir belahete düşer, uzun yollarında tehlikeleri çeker. Ve kuvve-i gadabiye, haddi istikamet olan şecaati takip etmezse, ifratla çok zararlı ve zulümlü tehevvüre ve tecebbüre ve tefritle, çok zilletli ve elemli cebanet ve korkaklığa düşer, istikameti kaybetmesinin hatasının cezası olarak daimi vicdani bir azabı çeker. Ve insandaki kuvve-i şeheviye, selametli istikameti ve iffeti zayi etse, ifratla musibetli, rezaletli fücura, fuhşa ve tefritle humuda, yani nimetlerdeki zevk ve lezzetten mahrum düşer ve o manevi hastalığın azabını çeker. İşte bunlara kıyasen hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyede bütün yollarında istikamet en faydalı ve kolay ve kısadır. Ve sırat-ı müstakimi kaybedilse o yollar pek belalı ve uzun ve zararlı olur. Demek ihdina sıratal müstakim pek çok cami ve geniş bir dua, bir ubudiyet olduğu gibi bir hüccet-i tevhide ve bir ders-i hikmete ve bir talimi ahlaka işaret eder. Dinlediğiniz bu hakikatleri daha iyi anlamak ve imanın derinliklerine Haşir Risalesiyle ölüm, ahiret ve yeniden diriliş hakikatlerine ulaşmak için Risale-i Nur Külliyatını düzenli olarak okumayı ve üzerinde tefekkür etmeyi tavsiye ederiz. Aziz kardeşim, eğer bu sohbet gönlüne dokunduysa kanala abone olmanı ve bildirimleri açmanı istirham ediyoruz. Böylece birlikte daha çok hakikati paylaşabiliriz inşallah.